Arkadaşlar merhabalar. Sizlerden gelen soruları cevaplandırmaya devam ediyoruz. Ee, son seton paylaşımımızdan sonra e, çok fazla bir soru bombardımanına tutulduk açıkçası. Ee, seton çeşitlerini soranlar, işte setonun ne olduğunu soranlar, e, seton uygulanmış ama hala bir takım sıkıntıları devam edenler, seton ağrı yapmaz diyenler, siz bu işi bilmiyorsunuz diyenler, e, çoğunlukla e, tüm bunlara cevap olması açısından daha önce de birkaç sefer fistüllerle ilgili videolarımızda bahsettim ama daha da detaylandırmak, belki bu sorulara da cevap olması açısından tekrar bir paylaşım yapma gereği hissettim açıkçası. Seton bir kere tedavi edici bir metottur. Yani seton uygulandığınız hastanın mutlaka tedavi edilmesini öngörürsünüz. O seton orada dursun, işte iki üç ayda bir gel değiştirelim, bunu ömür boyu taşıyacaksın diye bir şey değildir. Bir kere bu yanlış bir kanaat. Bir kısım hastalarımıza, hastalara bu nasıl ikna edildiyse bu şekilde taşımaları gerektiği, onu kabullenmişler ve bunu çıkartmak isteyeni de özellikle bu işi bilmemekle suçlayacak kadar ileri gitmekteler. Ee, yaka iğnesi gibi bir şey değildir arkadaşlar seton. Belli bir süre e, uygulanır ve pansumanlarla birlikte yavaş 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 o e, çıkartılır. Birkaç çeşidi var. Daha önce bahsettiğim e, gevşek ve sıkı olmak üzere literatürde en fazla uygulanan iki tekniği var. Biz biraz daha değiştirerek e, aslında e, gevşek gibi uygulanan setonu yavaş yavaş kendimiz sıkarak e, bu işi biraz daha modifiye ettik, daha kullanışlı hale getirdik diyebilirim. Alman ekolünden olan lastik setonlar var ki bunlar sıkı seton diye tabir edilen setonlar. E, iki ayda bir, üç ayda bir e, oradaki açıklık daraltılarak çıkartılmaya çalışılıyor. Ama seton pansumanı öyle hastaya takalım gidin iki ayda bir değiştirin veya hapse, apse olduğu zaman oynatın o apsesi geçsin e, diye bir şey değil. E, mutlaka düzenli olarak pansuman yapılması gereken, mutlaka o arkadaki tünelin kapatılması gereken ve pansumanlarla kapatılması gereken bir teknik e, ve düzenli bir pansuman ve özel bir ilgi istiyor. Bir önceki paylaşımımızda tünelin sonundaki ışık derken aslında onu ömür boyu taşıyacağını düşünen hastalar için söylüyorum bunu özellikle. Tünelin sonunda bir ışık var ve o ışığı mutlaka tedavi olarak görüyoruz ve o tedaviyi mutlaka sağlamak maksatlı o bir seton uyguluyoruz. Onu ömür boyu taşıyamazsınız. Seton dediğiniz materyal lastik veya ip olabilir, naylon ip olabilir. Kendisi zaten bizatihi apse odağı oluşur belli bir süre sonra reaksiyon yapmaya başlar ve bir apse odağı haline gelir. Tedavi etmekten öte yeniden apseleri oluşturan bir metodoloji haline gelir. Setonu uyguladıktan sonra düzenli bir pansumanla e, Biz şu anda haftada iki gün uyguluyoruz e, söyleyeyim ama hastaların kendileri her gün e, yaptıkları özel pansumanlar var. İki, iki buçuk ay süren ortalama, eğer herhangi bir sorun olmazsa iki, iki buçuk ay süren e, bir süreç ve iki buçuk ayın sonrasında da seton çıkartılıp tedavinin tamamen e, sağlandığı bir e, metot aslında. Bu takılır, işte iki üç ayda bir gelirsiniz değiştiririz veya apse olduğu zaman oynatırsınız, o apse geçer ama bunu ömür boyu takacaksınız diyenler uygulamayı yanlış yapanlardır. Ee, sizleri nasıl inandırdılar bilmiyorum ama bu yaka iğnesi gibi orada takılacak bir şey değil maalesef. Ee, kendisi bizatihi enfeksiyon kaynağı olduğu için. Ee, biraz modifiye ettik diye söyledim. Biz naylon bir ip kullanıyoruz. Haftada iki gün pansumana çağırıyoruz ve en az haftada bir gün e, o sfinkteri sık, e, setonu sıkarak sfinkteri yavaş yavaş bütünlüğünü bozmadan keserek arkadaki de tüneli e, bu arada kapatarak pansumanlarımızla kapanmasını sağlayarak e, fistülü tedavi ediyoruz. E, biraz ağrılı oluyor tabii ki pansumanlar ama e, daha önce de söyledim, hastalarımızla e, bunun istişaresini yaptığımızda ağrılı dönemden, akut apseli olduğu dönemdeki çektikleri acıdan daha az bir acı olduklarını ve tedavi bitiminde de mutlaka buna değdiğini söylüyorlar. Hiç ağrısız setonumuz var, bizim setonumuz ağrı yapmıyor diyen arkadaşlarda bir problem var demektir. Yani uygulama hatası var demektir. Onu söyleyeyim. E, seton dediğiniz şey pansumanları özellikle e, oradaki kötü dokuyu uzaklaştırmak maksatlı bir pansuman yapıyorsunuz ve kazıyarak bir pansuman yapıyorsunuz. O yüzden ağrılıdır. Hasta bunu ne kadar evde iyi yaparsa, kendine ve önerilen şeyleri ne kadar iyi yaparsa bizim yaptığımız pansumanlardaki ağrısı o kadar az oluyor. Bunu da hastalarımız e, pansumanları süresince müşahede ediyorlar zaten. Belli bir süre sonra hasta adaptasyonu sağlandıktan sonra da bu sıkıntı gittikçe tedricen azalan bir ağrı olması hasebiyle gittikçe dayanma gücü de arttığı için hastaların e, bir şekilde çözüyoruz. E, Biz de destek vererek, psikolojik destek vererek, hastayı hazırlayarak hallediyoruz. Ama ağrısız seton pansumanı olmaz. Bir kere bunu söyleyelim. Seton orada devamlı taşınmaz. Ömür boyu taşınacak olan bir şey değildir. Ee, sadece hastanın yapacağı da bir şey değildir seton pansumanını. Mutlaka ameliyat yapan hekim mutlaka pansumanı kendi yapmalı. Ee, ve o setonu oradan çıkartmak, belli bir süre sonra çıkartmak amaç olmalı. Seton bunun için e, uygulanan bir metodolojidir. E, yani siz orada sadece apseyi e, gidermek ve günü kurtarmak maksatlı uygulanan bir tedavi değildir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. İyi günler diliyorum.